Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bugün Adana hakikaten yanıyor. Arkamda yeni Adana Stadyumu gece burada yanacak. Bugün biliyorsunuz Adana Demirspor Galatasaray maçı var. Stat 35 bin kişi mi 37 bin kişi mi bilmiyorum. Çok da futbolla alakam yoktur ama bura böyle cayır cayır dolacak. Hayatım şöyle bir al bak, sokak lezzetlerinin başkenti Adana bura. Kebapçılar, kokoreççiler, simitçiler, tantuniciler, Allah Allah böyle çerezciler. Herkes burada ya. Bir siz yoksunuz. Şimdi ne yapacağız? Güzel bir seri yaptım size. Adana'nın stat lezzetleri. Neler yiyeceğiz? Kebap yiyeceğiz, tantuni yiyeceğiz, döner yiyeceğiz, köfte ekmek yiyeceğiz, sucuk ekmek yiyeceğiz. Ondan sonra oho neler var neler. Üstüne de güzel böyle közde çay içeceğiz. O zaman şöyle videomuz olmazsa olmazımız Adana'nın böyle ana lezzeti, sokak lezzetlerinin anası Adana kebabıyla kebapçı Arap Hasan'la videomuz başlıyor. Buyurun efendim. Evet, şimdi neredeyiz? Arap Hasan'ın yanındayız.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne var ne yok, nasılsın?
Vallahi iyiyiz abim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Şimdi stada geldik. Akşam bura cayır cayır yanacak.
Evet. Oo.
Ondan sonra dedik ki biz de böyle stat lezzetlerinde Adana kebapsız olmaz.
Aynen. Aynen.
Arap Hasan'sız hiç olmaz.
Olmaz.
Kendi kesimi, kendi besisi, kuzu eti.
Aynen. Kuzu eti. Evet, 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 evet.
Bak etin güzelliğine bak.
Et şekli.
Şöyle güzel bir dürümümüzü şimdi attı bize.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Dürümümüzü yerken görüşüyoruz dostlar.
Evet.
Abo da geldik en cafcaflı yere dostlar.
En cafcaflı.
Şimdi Arap Hasan'ın biliyorsunuz kanalımızda daha önce videosu vardı. Kebabım göz göz oldu ye beni diyor diye biliyorsunuz. Şimdi ne yaptık? Adana stadyumuna gelip de bu harika Adana kebabının tadına bakmak olmazdı değil mi Taha? O zaman şöyle bakalım. Hadi ısırabileceğim mi? Önce Taha'dan başlayalım. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Lan soğan ne güzel geldi değil mi? Afiyet olsun babam. Bak et, kendi eti, kuzu, kendi besisi dostlar. Böyle bol kuyruk yağlı mı 10 numara et. Yani geldiğinizde yolunuz düştüğünde muhakkak böyle bir şey yok ya.
Şimdi dostlar, gönül burayı gece çekmek isterdi ama çok kalabalık olacağı için gece gelemedim. Fakat bu saatte bile cıvıl cıvıl olmaya başladı. Gece burası kopacak, akacak. Aynı ne gibi? Arap Hasan dayımızın kebabı gibi. Bak. Akıyor ya. Tamam. Hı?
Ben değilim.
Süper bir lezzet. Şimdi biz bunu yemeye devam. Ondan sonra güzel böyle bir sucuk ekmek gelecek üstüne. Ne yapıyoruz? Sonraki mekanda görüşürüz dostlar. Dostlar şimdi ne yaptık? Kebabımızı yedik. Ondan sonra nereye geldik? Ataman sucuk ekmeğe geldik. Ataman abinin böyle güzel 10 numara Kadirli sucuğunu yiyeceğiz. Bakalım lezzeti nasıl? Stat lezzetleri devam ediyor. O zaman buyurun efendim. Bak bak taze taze yap daha. Babacım.
Abi salat her zaman taze olur. Soğan durduğunda kokar.
Değil mi?
Yeme abi. He.
Sucuğunu da öldürür.
Abi sucuk el yapımı. Kendi yani dana, orijinal dana etinden baharatı da kendimiz.
Gel.
Yani sarımsağı olsun hepsi kendi ayarımız.
Ne yaptığımı biliyorum diyoruz.
Evet yani yiyince de görürsün zaten abi.
Ne yaptığımı Aynen öyle. Ne yaptığını biliyor. Dolayısıyla ne yediğinizi de bilmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Ataman Baba'ya geleceksiniz. Sucuk ekmeğini yiyeceksiniz. Bak her şeyi taze taze. Sende tantuni de var.
Tantunim de var.
Hemen bak bak tantuninin güzelliğine bak. Abo. Dostlar bu adamı ne yapar? Ayıktırır lan böyle. Yine bu da senin kendi yapımın.
Aynen abi. Tane tane abi.
Akciğer tantuni.
Evet abi.
Hemen Mersinliler burada atlayıveriyor Ataman abi. Tantuni diyor öyle olmaz. Dostlar arada fark var. Mersin tantuni farklı, Adana'nın tantunisi farklı.
Gelsinler yesinler abi. Evet, aynen.
Aynen aradaki farkı görsünler. Ataman abi şimdi sen köfte ekmek de var.
Köfte ekmek bir ay sonra falan olacak. Yazın yapmadım.
Ha yazın yapmıyorsun.
Aha, evet. Aha.
Tamam güzel. O zaman şimdi bu bize bir porsiyon şey yapıyorsun değil mi?
Sucuk ekmek.
Sucuk ekmek yapıyor.
Evet.
Dostlar hazır olunca ne yapıyoruz? Görüşüyoruz. Dostlar şimdi geldik her zamanki gibi en cafcaflı yere bak. Orijinal böyle Kadirli sucuğu. Ataman abinin kendi el yapımı. Harika. Ekmek sıcacık. Böyle sucuğun harika o yağıyla da ne yapmış ekmeğimizi böyle kıtır kıtır hale getirdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi var ya, böyle bir lezzet yok ya.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Şimdi soğan çok yakışıyor bence bu lezzete. Soğansız isteseydim soğansız da yapıyordun.
Tabii tabii tabii.
Şimdi Ataman abi yıllardır bu işin içinde zaten.
Evet, aynen.
Zaten kendi yapımı. Ne yediğinizi bilmek istiyorsanız Adana stadına geldiğinizde burada standı var ya da Kozan yolunda dükkanı var. Mekanın konumunu zaten açıklamalarda paylaşacağım. Harika. Bence sucukta baharat ve sinir çok önemli.
Tabii.
Hatta kemik bile çıkabiliyor bazen içinden.
Çıkabiliyor. Sinirlerini aldıracaksın.
Değil mi?
Tabii.
Bunu aldırman lazım. Ama ben iddia ediyorum Ataman abi de böyle bir şeyle karşılaşmazsın.
Yok.
Çünkü kendi yapıyor. Hazır almıyor.
Çıkarsa, rahatsız ederse yemesin bir daha.
Bak çok güzel bir şey.
Ha, bu kadar.
Dostlar şimdi fiyatına gelecek olursak böyle yarım ekmek, somun ekmeğin yarısı.
Somun ekmeğin yarısı, bakkal ekmeği. He.
Ha, bu arada evet senin ekmeğin büyük, klasik bildiğimiz ekmek.
Büyük ekmek, evet. He, bakkal ekmeğinin, he, somun ekmeğin yarısı.
Bakkal ekmeğinin yarısı 25 TL.
25 TL.
5 TL'de içeceğiniz var. 30 TL'ye Adana stadına maça geldiğinizde, gelmeden önce, stada girmeden önce ya da çıkışta, değil mi?
Evet, çıkışta da açık.
Veya dükkanda 30 TL'ye böyle karnını doyuruyorsun. Sokak lezzetlerinin başkenti ya. Adana'da her şey beleş. Akıyor akıyor. Bu arada Hasan Ustam'daki yediğim kebabın fiyatını size söylemeyi unuttum. Orada da dürüm 35 lira dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Köfte ekmeğe geçiyoruz. Devam. Dostlar şimdi kebabımızı yedik. Sucuk ekmeğimizi yedik. Nereye geldik? Stat köftecisine geldik. Bak lezzet burada. Sokak lezzetlerinin başkenti Adana'da köfte ekmeksiz, hele stadyumun yanında hayatta olmaz dedim. Abim mekanına geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle güzel bir köfte ekmek yiyoruz. O zaman buyurun efendim. Dostlar şimdi stadyum köftecisine geldik. Böyle köftelerimizi attı ustam. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
Eline koluna sağlık öncelikle. Bak burada zerzevatı, nevaleyi ne yapıyor? Pişiriyor. Tüpte yapmıyor. Altta mangal közde yapıyor. Ne eti şimdi bu?
Orijinal dana eti abi.
Dana etinden yapıyorsun.
Evet, orijinal.
Orijinal dana. Kuyruk yağı var mı içinde?
Var.
Belli. Fokur fokur kaynıyor. Ondan sonra şimdi kaç gram koyuyorsun bir köfteye? Ekmeğe? 90 gram koyuyorsun. Belli yağlı oldu. Bak küçülmeye başladı. Normal. Şimdi dostlar o zaman ne yaptık? Siparişimizi verdik. Tadına bakarken görüşüyoruz. Şimdi dostlar Adana Stadı'nın 3. harika lezzeti, 3. sokak lezzeti köfte ekmekteyiz. Yeni stat köftecilikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Oh yarasın.
Şimdi normalde yeni stat köftecilik, teşekkür ederim. Normalde Yavuzlar'da amatör stadyumunun olduğu yerde Kayan Kardeşler diye geçiyor zannedersem. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzu kıvamı yerinde. Ayran da çok güzel değil mi? Bakayım. El yapımı. Tam misis işi.
Baba, bunlar yağ döküyor.
Efendim canım. Evet. Bol yağlı ya babacığım, normal o yüzden. Şöyle içini bir göstereyim size. 90 gram et var dostlar. Şimdi bildiğimiz sandviç ekmeğinin bir tık büyüğü. Doyurur. Yani maça geldiğinizde burada bunları çerez niyetine atarsınız. Tuzu kıvamı gayet yerinde. Ve bence içine pişmiş domates, biber çok yakışmış. Güzel olmuş. Ben beğendim. Bu lezzetin fiyatı dostlar 25 TL, bilginiz olsun. İçeceğiyle birlikte 30 TL'ye burada karnınızı doyurabiliyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki mekanımızda görüşüyoruz. Efendim şimdi geldik. Kaçıncı mekana ben sayamadım ha. Dördüncü mekana. Şimdi stat lezzetlerinde ne dedik? Adana kebabımızı yedik. Sucuk ekmeğimizi yedik. Köfte ekmeğimizi yedik. Tavuk dönersiz olur mu? Olmaz. Sokak lezzetlerinin başkenti Adana'da Mandıra neredeyim? Et köftedeyim. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi güzel böyle bir döner yiyeceğiz. Buyurun efendim. Şimdi dostlar bak. Dönerimizi hazırladık, kestirdik. Ondan sonra böyle acılı, orijinal Adana işi. Fakat şimdi pide yok mu burada normalde? Var mı yok mu?
Normalde var. Biz böyle sütlü ekmekle yaptık.
Farkımız.
Tamam, farkım bu.
Herkes yapıyor. Ha, farkımız.
Herkes yapıyor.
Evet.
Benim farkım bu mu diyorsun?
Yok aynen ben de böyle süt ekmek.
Etin ne eti? Yani tavuğun neresi bu? But, göğüs karışık mı?
Göğüs.
Ha, tamam, göğüsten yapıyorsun.
Göğüs. En ince yeri yağsız.
Tamam.
Yağ ben kendim ayarlıyorum onu. Avcarını mavcarını.
Tamam. Tamam.
10 numarada oluyor. Tadına da bakabilirsin. Garanti de veriyorum.
Bak şimdi dayım çok iddialı.
İddialıyım. Gelsin.
Normalde yok ya, öyle demeyelim.
Piton döner de buraya gelsin.
Öyle demeyelim.
Piton döner de gelsin gelsin.
Mehmet abiye de selam olsun buradan. Piton döner Mehmet abiye. Şimdi normalde mekanınız nerede sizin?
Baraj yolu hastaneler kavşağında.
Baraj yolu Hasan.
Şirin Savuran karşısı.
Vay, baharatı çok iyi.
Çok güzel, çok güzel ya.
Baharatı güzel.
Avcarını kendim yapıyorum. Yani gidip de hazır avcar almıyorum hemen buna.
Kendin hazırlıyorsun.
Kendim hazırlıyorum. Hepsini evde hazırlıyorum. Getiriyorum dükkanda yapıyorum.
Eline sağlık. Sanırım hazır.
2 günde bekletiyorum avcarı içinde.
Ha, dinlendiriyorsun. Ha.
Etin içine karışıyor bak avcar etin içine karışıyor. Emiyor iyice.
Tamam.
Süper oluyor tadı.
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Sütlü ekmekte yapıyorum ki tadını alın diye. Normalde dönerde şey yaptığın zaman pide tuzlu olduğu için tadını alamıyor. Ama böyle olduğu için çok güzel oluyor. Ekmek yiyince ya.
Bu da bir mantık, bu da bir teknik diyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Tadına bakıyoruz. Buyurun efendim.
Buyurun hoş geldiniz.
Oo, Taha gördün mü? Bak bak. Şimdi ustamız güzel bir lezzet yaptı. Dedi ki ben pide ekmeğinde yapmıyorum dedi. Süt ekmekte yapıyorum, farkım bu olsun dedi. Ama hakikaten böyle dolu dolu ha.
Evet.
La.
Ya şey pideye sağ nereden alsan 250 gram.
Kaç gram var burada?
Rahat 250 gram. Tartabilirsin.
Ekmeğin ağırlığı falan var ya, içinin doluluğu malzemesiyle birlikte bol bol.
Ekmek ince ama içi bol. Tadını alırsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi mayonez ketçabı yapıştırdığı için ha. Döner. Ağzınıza lop lop geliyor. Bu güzel. Bak içi dolu dolu. Boş değil. Ben diyorum ya Adana'da aç kalmazsın hacı.
Baba içeceğimiz yok.
Kuru ekmek yemek Adana'da yemezsin ya. Ah, biraz acı, dikkat et. Şimdi burada her zaman her maç zamanı var mısınız?
Her maç.
Evet. Güzel.
Adana Spor, Demirspor. Ağırlıklar Demirspor. Yine yerimiz burası.
Her zaman buradasın.
Köfte, sucuk,
Acı mı?
döner. Döneri fazla ateşte yakmıyorum. Neden yakmıyorum? Şeyin tadı geçiyor. Közün tadı geçiyor. O yüzden getiriyorum burada. Az bir şey kavuruyorum. Tereyağlı ya, 10 numara oluyor. Bir de özel tereyağı alıyorum. Normal yağ kullanmıyorum ben bunu.
Bu sizin reçeteniz ama belli yani.
Aynen. Tabii canım kendimiz. Ya ben zaten şey yapıyorum. Süt ürünleri falan satıyorum dükkanda.
Zaten mandıra olduğu için.
Heh, mandıra. Süt ürünleri satıyorum. Tavuğu da normalde hadi gidip de hazır alırlar ya. Normalde ben gidip de yerinden, çiftliğinden alıyorum. Köyden. Yani öyle besleme değil, gezen tavuklardan. Etin tadı da çok güzel.
Şimdi bu böyle ne kadar?
Bu böyle 25 TL.
25 TL.
25 TL.
İçecek olsaydı yanında 30 lira.
5 TL. Aynen öyle. Aç kalmaz. Adam 60
Dostlar burada da 30 lira vallahi. <laughs> Her yerde 30 lira.
60-70 lira, aynen 60-70 lira şeye verene kadar ete, ama bunu ye, hem hafif oluyor hem doyurucu oluyor. Sıkmıyor insanı.
Evet, büyüklüğü de güzel.
Hava sıcak çünkü. Evet.
Dostlar o zaman ne yapıyoruz? 5. mekanımızda görüşüyoruz. Sürpriz olsun. Adana'nın olmazsa olmazını yedireceğim şimdi birazdan size. 5. mekanda görüşürüz.
Hastane.
Abo! Kirvelerim, kardeşlerim. Şimdi Stat lezzetlerinin beşincisindeyiz. Adana deyince akıllara gelen lezzetlerinden biri. Sokak lezzetlerinin en güzellerinden. Neye geldim? Akciğer tantuniye geldim. Meşhur tantunici Fahri Usta'dayım ama oğluna devretmiş şimdi. Hacı kardeşim de güzel böyle bir tantuni yiyeceğiz şimdi. O zaman buyurun efendim. Şimdi dostlar, sokak lezzetlerinin başkenti Adana'da tantunisiz olmaz dedik.
Evet, hoş geldiniz abi.
Kardeşim Hacı'nın yanına geldik.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi Mersinlilerin kıskandığı lezzet değil mi dayı bu?
Evet abicim, bu Adana'ya has, Adana'ya özel bir şey abi ya.
Heh. Değil mi?
Adana dışına açık yok yani.
Bulamam bunu.
Abi bulamam abi.
Akciğer tantuni.
Çok hassas bir şey yani abi bu.
Reçetesi kardeşime ait. O zaman şöyle güzel yarım ekmek kardeşim.
Evet. Aynen abi. TSI damgalı abi.
Sana zahmet. Oo bak, TSE damgalı.
Bir de zabıtonayla abi.
Süper. Zaten temiz bak, tezgahın tertemiz, hijyen.
Aynen abi. Çok şükür abi.
Hijyen dolu.
Özellikle ona önem veririz abi.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Kardeşim orijinal bir şey hazırla bana.
Yenge gel böyle yanaş yenge gel.
Gel gel bak bak.
Gel bakalım gel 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 yengeciğim, Allah Allah.
Bak Allah Allah. Bak ya bak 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 bak.
Şöyle abi.
<laughs>
Şov bizde abi ya. Şovun kralı, şöyle baharatlarını da atarsan çekmece.
Bak. Üf. Bol olsun, baharatın bol olsun kirven.
Allah. Allah Allah. Benim
Şimdi dostlar bu lezzeti böyle belki size diyeyim ki 1970, belki daha eskiler.
şöyle abi. Of.
Sen 92'sin de.
1992'den belli. Evet.
Şimdi Adana'da bu babalarımız, belki dedelerimizin sabah kahvaltıyla güne başladıkları lezzettir ha bu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Doğrudur.
Biz lisedeyken çok yedik bunu.
Doğrudur.
Üf.
Evet.
Meslek liselerinin özellikle <laughs> endüstri meslek liselerinin, motor meslek liselerinin vazgeçilmez lezzeti.
Evet, evet, evet. Şuraya bir tane endüstri meslek lisesi. Önünde yerimiz var.
Gel.
Ya, yağlayayım mı abi biraz?
Tabii tabii son noktayı vur.
Şöyle, şöyle, o.
Vurdu, gol oldu. Stadın oradayız.
Allah Allah. Bugün yeneceğiz.
Vurdu, gol oldu.
Yeneceğiz abi bugün. Yeneceğiz abi.
Eline koluna sağlık kardeşim.
Afiyetler olsun.
O zaman dostlar kesmeyelim. Hadi şöyle bir tadına bakalım. Bak gördün mü?
Ya abi. Ayran, şalgam bir şey içer misin?
Şalgamım yanımda.
Tamam abi.
Şalgamımı içeceğim ben şimdi. Bak bakalım şöyle bir tadına. Oo bak bak. Bu şifa ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyetler olsun abi. Lokma. Yiyen şişman, yemeyen pişman. Çıtır çıtır yağa batır, mideye atır abi. Sar ver. Abi bu tadı Adana'da gerçekten bulamazsın. Hani laf değil yani.
Kokmuyor.
Sıfır. Hijyen.
Kokmuyor.
Yani şu tezgahından düzenli gören insan anlayabilir ya.
Belli.
Anlayabilir yani.
Şöyle mermi de alalım yanına.
<laughs> Allah Allah. Ateş ediyoruz, ateş.
Vallahi billahi. Of. Güzel mi?
Yani.
Bak bak yağa bak. Allah Allah.
Of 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 of.
Şifa yarasın oğluma.
Kardeşim
Oh. Şimdi dostlar, her lokmada et yiyorsun. Mor soğan çok yakışmış içine. Maydanoz çok yakışmış içine. Zaten baharatı. Ben diyorum ya bak, her videomda söylediğim bir şey var size biliyorsunuz. Kalite tesadüf değildir. Kardeşimin kullandığı baharatı falan bence hakikaten orijinal. Çünkü o kimyonun tadını çok güzel bir şekilde alıyorum. Stat lezzetlerinde Adana stadına geldiğinizde muhakkak Hacı kardeşim zaten hemen stadın karşısında bu harika lezzetin tadına bakın. O zaman ne yapıyoruz? 6. mekanda görüşüyoruz. Size gelsin son lokma. Dostlar şimdi geldik 6. mekanımıza. Neredeyiz? Huzur Mobil Büfe'deyiz. Ama şimdi bir şey göstermek istiyorum bak. Bak gelen otobüsün güzelliğine bak hayatım. Adana Demirspor şu an stada geliyor dostlar. Bugün Adana Demirspor ve Galatasaray maçı var. Biz de dedik ki bu fırsatı sizlere sunalım. Ne yapalım? Güzel böyle stat lezzetleri yapalım. Adana Demirspor'da otobüsü şu an stada giriş yapıyor. Şimdi gelelim nereye? Böyle İrfan abimin Huzur Mobil mekanındayız. Şimdi güzel bir tost ekmek yapalım değil mi? Böyle Adana sokak lezzetlerinin tantunisini, kebabını, ondan sonra dönerini, sucuk ekmeğini denedik. Arkadaş bu memlekette yok yok ya, sokak lezzetlerinin başkenti dedik. O zaman buyurun efendim. Evet dostlar, şimdi ne dedik? Ete gömdük, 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 gömdük ama benim canım tost istiyor diyorsan ne yapıyorsun? İrfan abi hemen stadın karşısında yine o da sıcak mı? Önce ben bakayım tadına. Gelip böyle karışık, güzel, orijinal, bak bol malzemeli. İçi boş değil ha. Görüyor musun? Allah Allah, bak bak bak, sucuklu mucuklu böyle 10 numara. Bol malzemeli. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mı? Sıcak.
Bir şey olmaz yani.
İçindeki orijinal sucuk. Dana sucuğu. Baharatı güzel. Nasıl? Orijinal değil mi?
Kaşarını alamadım ben.
Kaşarını alamadın mı? Nasıl alamadın? Şurada oğlum kaşarı. Ağzındaki bitsin.
Ben de tam oradan alayım.
Bak. Kaşarı burada bak. Hı. Oh. Hafif acılı. Gerçekten çok güzel olmuş. Vay. Abi Adana'da aç kalmazsın ya.
Ben beğendim. Çok güzel olmuş. Hafif de acı koydurdum içine. Bak boş değil ha. İçi boş değil. Sen az önce kaşar gelmedi ağzıma diyorsun ama küçük ısırdım babacığım. Bence ondan gelmedi. <laughs> Dostlar, bu lezzetin fiyatı 25 TL. Kolayla birlikte 35 TL'ye karnınızı burada da doyurabiliyorsunuz. İrfan abi de tavuk ızgara var. Köfte sucuk ekmek var. Tantuni var. Simit poğaça var. Sıcak soğuk çay çeşitleri de var. Stat lezzetlerinin bir sonraki mekanında ne yapıyoruz? Görüşüyoruz. Bitmedi. Devam. Devam. Bugün yiyeceğiz. Paso yiyeceğiz bugün. Değil mi? Yiyeceğiz. Paso yiyeceğiz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Dostlar şimdi bir dünya yedik. Sokak lezzetlerinin başkenti Adana'da tantuni, döner, ondan sonra kebap, tost, sucuk ekmek, her şeyi yedik ama bir şeysiz olmaz. Kerhane tatlısız olmaz, halka tatlısız olmaz. Adanalı adam bu tatlıyı yemeden güne başlamaz.
Aynen abi.
Şimdi kardeşimin mekanı, gel hele gel yanıma gel. Özgür Şef,
Özgür Serhat olsun.
Özgür Serhat Oğuz. Normalde nerede kardeşim yerin?
Hürriyet Mahallesi'nde efendim.
Hürriyet Mahallesi'nde.
Emine Caddesi girişinde.
Güzel böyle halka tatlılar var. Başka neler yapıyorsun?
Aynen abi. Taş kadayıf, kaymaklı, cevizli.
Bak.
Kesinlikle glikoz yok. Şekeri evde kaynatıyoruz, getiriyoruz.
Heh. Yağ da tertemiz. Göster hayatım, yağa bak yağa.
Yağ
Cıncık. Yağ cıncık. Şöyle sıcacık al babam. Al oğlum. Şimdi dostlar belli. Bak vıcık vıcık değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıtır kıtır abim. Afiyet olsun. Kesmez abim. 10 taneyi kesmez.
Vallahi ye. Vallahi ye. Nasıl?
Güzel.
Akıyor. Şimdi bu kadar yemeğin üstüne zaten bunu yemezsen olmaz.
Aynen öyle abi.
Maçtan çıkıyorsunuz ya da maça gireceksiniz. Neye ihtiyaç var? Doping değil mi?
Doping.
Dopinge ihtiyaç var.
Aynen. Şekere.
Aha kardeşim burada size normalde kerhane tatlısını farklı boyutlarda kullanıyorlarmış ama <laughs> siz burada maça giderken keyifle kullanın.
Şeker düşen buraya geliyor efendim. Aynen. Aynen abi.
Şimdi bunu bitiriyoruz. Üstüne güzel son kapanışımızı yapacağız. Kardeşim ne kadar bunun tanesi?
4 TL.
4 TL'ye bundan alıyor.
Evet.
Kilo isteseydim kilosu da 50 TL.
Kilo 50 TL. Evet.
Gerçekten kesmiyor. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Üstüne güzel böyle cilamızı çekeceğiz şimdi. Sonraki mekanda görüşüyoruz.
Dostlar şimdi tatlımızı yedik, üstüne cilamızı çekmeye geldik. Cilamız bu. Çayımız da kaçak diyor sevdamız gibi. Üstüne böyle közde 10 numara çayımızı içmezsek bugünkü yediğimiz yemekler ne yapardı ablam? Küserdi bize, ağlardı değil mi?
Aynen öyle.
O yüzden ne yapıyoruz? Küstürmüyoruz. Bak böyle tavşan kanı 10 numara orijinal çayımızı hemen stadın karşısında ablamdan alıyoruz, içiyoruz.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık.
Herkesi bekliyoruz efendim.
Herkesi bekliyoruz. Peki şimdi ne diyeceğim?
Evet.
Normalde maç günleri mi buradasın?
Evet, maç günleri buradayız.
Maç harici bir mekanın işletmen var mı?
Hayır yok, maç günleri buradayız.
Yok. Elini, evinin ekmeğini buradan çıkartıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle yapıyoruz.
Allah bereketini bol eylesin. Ne kadar böyle bir bardak?
Böyle bir bardak çay 5 lira.
5 liraya közde orijinal karışık.
Aynen köz çayı.
Peki kaçak, sade kaçak ya da sade tekelin var mı?
Evet, evet, evet var.
Vallahi güzel.
Türk çayı ayrı, kaçak çayı ayrı.
Bak tamamen halka hizmet, amme hizmeti, çaysız bir zaten Türkiye düşünemiyoruz değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Dostlar eline koluna sağlık ablacığım.
Afiyet bal şeker olsun efendim.
HEPSİNDEN VAR. HEPSİNDEN VAR YouTube kanalımızda. Stat lezzetlerinin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Böyle ablamın elinden harika tavşan kanıyla cilanızı, nefesinizi açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Eline koluna.